Özgü Namal çocuklarıyla ilk kez görüntülendi. Saçı bile beyazlamış, perişan halde. Eşinin ani vefatı sevenlerini de üzmüştü. Videomuza geçmeden önce küçük bir hatırlatma. Videomuzu beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. İyi seyirler. İki hafta önce eşi Serdar Oral'ın vefatıyla yıkılan ünlü oyuncu Özgü Namal acı olayın ardından ilk kez Kavacık'ta iki çocuğuyla görüntülendi. Oyuncunun yanında çocukları Nefes Oral ve Elem Su Oral ile bakıcıları vardı. Namal'ın saçındaki beyazlar ise dikkat çekti. Oyuncu Özgü Namal'ın uzun yıllardır birlikte olduğu ve iki çocuğunun babası olan Serdar Oral geçirdiği kalp krizi sonucu on gün önce hayatını kaybetti. Biri beş, biri üç yaşında olan iki çocuğunu yalnız bırakmak istemeyen Namal eşinin cenazesine katılamadı. Kariyerinin zirvesindeyken ani bir kararla Köyceğiz'e yerleşen oyuncu Özgü Namal geçtiğimiz yaz başında çocuklarının eğitimi için İstanbul'a dönmüştü. Çiftin bu hayatı seçmelerinin ardındaki nedenlerden birinin de Serdar Oral'ın yaşadığı rahatsızlık olduğu ortaya çıktı. Daha önce hayati tehlike atlattığı ve vefatın eşiğinden döndüğü öğrenilen Özgü Namal'ın eşinin hayat hikayesi ise yürek burktu. Oral on yıl önce de kalp krizi geçirdi ve kalbi durdu. Yapılan müdahalenin ardından hayata dönen Oral çalıştığı şirketten ayrıldı. Yeni bir hayata başlayan Oral yoga ve nefes terapisi üzerine yoğunlaşıp eğitimler aldı. Sade bir hayat benimseyen Serdar Oral Muğla'ya yerleşti. İki çocuğunun da evde hipnoz yöntemiyle doğmasına yardımcı olan Oral, son yıllarda açtığı nefes kamplarında eğitmenlik yapıyor ve doğada vakit geçiriyordu. Özgü Namal'ın dizi ve film setlerine dönmesini çok isteyen Serdar Oral eşine her zaman destek oldu. Oral'ın beklenmedik vefatı sevdiklerini yasa boğdu. Oral'ın ani vefatıyla zor günler yaşayan Özgü Namal önceki gün Beykoz'da Milliyet'in objektifine takıldı. Karşısında muhabirleri görünce şaşıran oyuncu yanında oğlu ve kızı olması nedeniyle soru sorulmaması için el işareti yaptı. Namal nasılsınız sorusuna hayırdır cevabını verip tepki gösterdikten sonra aracının direksiyonuna geçti ve oradan uzaklaştı. Çok zor günler geçiren Namal'ın saçındaki beyazlar ise kimsenin dikkatinden kaçmadı. Görülen o ki Namal eşinin vefatının acısını hala derinden yaşıyor ve çocuklar babalarının vefatından henüz haberdar değil.
Banyodan çıkarken kocasının cansız bedenini bulan Namal hayatının en büyük şokunu yaşamıştı. Eşi hemen hastaneye kaldırıldı ancak yapılan müdahaleye rağmen kurtarılamadı. Biri beş, diğeri üç yaşında iki çocuğu bulunan ünlü oyuncu evlatlarına babalarının vefat haberini verememişti. Büyük acı yaşayan Özgü Namal virüs salgını nedeniyle az kişinin katıldığı cenazeye iki çocuğu dolayısıyla katılamamıştı. Namal mezarlığa biricik eşim ve babamız yazılı bir çiçek göndermişti.